Şimdi şöyle, e, bizim de bu aşina olduğumuz bir durum değil. İlk geldiğimizde biz de çok şaşırmıştık ağaçları gördüğümüzde. E, ağaçlar kesilmemiş. Bizim öncemizde de, yani belediye bu çocuk merkezini kurmadan önce de ağaçlar zaten vardı. Ağaçlara zarar vermeden, binanın yapısını da bozmadan bir şekilde ağaçlar korunmuş. Şu anda da hala ağaçlarla birlikte burada çocuk merkezimizde eğitimler veriyoruz. Olumlu yönlerinden bahsedecek olursam, e, insanlara e, yapılar bozulmadan, daha doğrusu ağaçlar ve yapılar bozulmadan bir şekilde ikisinin uyumuyla birlikte farklı mekanlar yapılabilir. Bu hem görülmüş oluyor hem ağaçlara zarar vermemiş oluyoruz. Burası çocuk merkezi olduğu için çocuklar da ağaçlara zarar verilmeden evlerin yapılabileceğini görmüş oluyorlar. Yani biliyorsunuz ağaçlar kesilerek şu anda ülkemizde maalesef yapılaşma olduğu için bu zamanda böyle bir şeyin olması hani çocuklar için de, çocukların temelden görüp yetişmelerinde de çok faydalı oluyor.
Yani bu çok güzel bir şey çünkü ağaçlara zarar vermeden hani e, bina yapılmış, ağaçlar kesilmiyor, doğa korunuyor. Ben de öğrencilerime hani böyle şeyler öğrettiğim için buraya gelip inceliyoruz bazen ağaçlarımızı, bakıyoruz. Hani zarar vermiyoruz, çevreyi koruyoruz konusunda. Bence çok güzel bir şey. Orada e, bazı çocuklarımız Sibel Hanım'a, bana mesela hediyeler yapıp getiriyorlar, resimler çiziyorlar. Biz de hani sergilemek amacıyla ağaçlarımızın üzerine asıyoruz. yirmi tanesi hazır şu an. Diğer kalan gruplarınki de hazırlanıyor. Önümüzdeki hafta olacak. Sonra da önümüzdeki hafta bitecek.
Önümüzdeki hafta karnevan dışında ne etkinlikler yapacaksın derste?
Haftaya bir hem toplantı hem görüşme gibi şeyler yapacağız. Önümüzdeki haftaya da